Kaleyi konuşalım mı? Yeni bir isim menajerler tarafından önerildi. Ramsdale. Yani birazcık fazla gol yemiş ama Haluk Yürekli de bunu onaylamış. Ne demiş? Aaron Ramsdale menajerler aracılığıyla Galatasaray'a teklif edildi. Galatasaray oyuncuyu değerlendiriyor demiş. Ben baktım böyle, böyle çok acayip falan heyecanlandırmadı açıkçası Ramsdale. Bunu belirteyim. bir doksan boyu var. on altı milyon euro ama bu Transfermarkt'ın yazmış olduğu meblağ yani çok daha uygun fiyatlara gelebilecek. yedi sekiz milyon euroya gelebilecek. Şimdi fiyatı uygun ama kaleciliği uygun mu? Oradan da hani biz hem az para verelim hem de iyi kaleci alalım istiyoruz. Yoksa az paraya kaleci almak marifet değil. Az paraya iyi kaleci almak marifet. Ramsdale'de bu noktada şüphelerim var. Sağ ayaklı. Ee, İngiltere Ligi'nde bana göre biraz fazla gol yemiş. Ama şunu unutmayalım. Hani coğrafya kaderindir. Kaleci için de oynadığın takım kaderindir. Yani. Sen ne kadar iyi kaleci olursan ol. Savunman kötüyse, oynadığın takım kötüyse, defansif bir takımsa yersin yani. Her maç sana on tane tehlikeli atak geliyorsa aslında beşini altısını kurtarıyorsundur. iki tane üç tanesini yiyorsundur. Ama baktığında çok gol yemiş gözükürsün. Bu noktada ben çok da böyle hani büyük cümleler sarf etmek istemiyorum. otuz iki maç altmış sekiz gol yemiş. dört maçı da gol yemeden tamamlamış. Çok böyle wow dedirtecek bir kaleci performansı göremiyoruz. Yan toplarda iyi, boyu iyi. Birebirlerde refleksi iyi ama bana göre hani böyle Muslera'da son anda Muslera dediğimiz pozisyonlar var ya, böyle imkansıza yakın kurtarışlar falan. Simovic yapardı, Taffarel yaptı, Mondragon yaptı. Ee, kim o? Muslera zaten hep yaptı. Sürekli yaptı. Ramsdale bunları yapabilir mi? Evet, hayalimizdeki kaleci mi? Bilemiyorum. Çok iyi araştırmak lazım. Hani averaj oyuncu derler ya, averaj bir kaleci gibi geldi. sekiz dokuz milyon euro bandında bir bonservis bedeliyle bitebileceği konuşuluyor. Şu an için Galatasaray yönetimi tarafından değerlendiriliyor. Benim birinci kalecim ki Okan Hoca'nın da birinci kalecisidir, Andriy Lunin'di. Ama e, Real Madrid'in yüksek bonservis beklentisi Lunin'i olma noktasından çıkarttı. E, Ter Stegen hem çok para istiyor hem de dizlerde problem var, sakatlık problemi var. O da gündemden çıktı. Başka? Petrovic bana göre en uygun isim. Orada da yirmi milyon euroluk bir maliyet var. Yani bu Ramsdale'i yediye sekize mal edebiliriz.
Ama Petkovic'i bu paralara mal etmenin mümkünatı yok. Chelsea'nin tek başına istediği para yirmi milyon euro olduğu söyleniyor. Aynı şey Lunin için de geçer. Lunin için de yirmi beş milyon euro istendiği söyleniyor. İşte Osimhen durumu netleşseydi arkadaşlar, Osimhen kalıyor veya Osimhen gidiyor. Osimhen gitti, biz parayı Lunin'e veya Petrovic'e gömelim deseydik, diyebilseydik hikaye biraz daha farklılaşırdı. Olaylar biraz daha farklı gelişirdi. Maalesef bunu diyemedik. Diyemediğimiz için de şu anda Osimhen'in belirsizliğini yaşıyoruz. Ha, Sacha Boey'la ilgili gelişme var. Onu unutmayalım. Son kez bir like isteyelim arkadaşlar. Hala da üç yüz beğeniyi geçemedik. Lütfen. Yani mesela iki bin beş yüz kişi izlemiş şu dakikaya kadar girip çıkanlarla ama sadece iki yüz elli altı beğeni var. Lütfen yayına birer tane beğeni bırakalım. Ee, mesela burada da ben Petkovic derim demiş Galatasaray sevdalısı. Ramazan Erbil ben Lunin derim demiş. Lunin çok daha yüksek. İşte fark var yani. Sacha Boey'a geçelim. Bu Dünya Kulüpler Kupası var ya arkadaşlar. Bu turnuva bitiminde Galatasaray e, önce Sacha Boey'la sonra da anlaşırsa, ki ben anlaşacaklarını düşünüyorum, Bayern Münih kulübüyle masaya oturacak. E, Sacha Boey transferini de bitirmek için elimizden geleni yapacağız. Bana göre Şampiyonlar Ligi'nde ya Sacha Boey'u yani direkt transfer edeceksin, bildiğin bir futbolcu, veya işte o kalibrede ola aynı olabilir, başka oyuncu olabilir. Bir e, hamle yapman lazım. Liverpool'daki Saul Kumbedi birkaç arkadaş yazmış. Ben de sordum. Şu an için gündemde yok deniliyor. Çok daha iyisi bakılıyor vesaire deniliyor. O yüzden Saul Kumbedi hani bana göre bize uyabilecek bir profil ama Sacha Boey mu Kumbedi mi? Sacha Boey. Osayi mi? Sacha Boey mu? Sacha Boey. E, bu Mukiele var biliyorsunuz. Nordi Mukiele, e, Paris Saint-Germain'in sağ beki. Orada da yine Sacha Boey. İlk tercihimiz Sacha Boey arkadaşlar. Life Reaction satacaklar. Birazcık Sacha Boey orada kalmaya çalışıyor. Oraya tutunmaya çalışıyor Sacha Boey. Ama satacaklar. Benim duyduğum en azından e, böyle bir, bende böyle bir bilgi var. Satacaklarına inanıyorum. Can Galatasaray, Eyüp Reis bize Lunin'i aldır demiş. İnanın Okan Hoca'nın birinci tercihi, biliyor musunuz? Bakın ben size pozisyon pozisyon Okan Hoca'nın birinci tercihlerini sayayım mı?
Kale için Lunin birinci tercih. Sağ bek için e, Sacha Boey birinci tercih. Kanat için Leroy Sané birinci tercih. Aldık çok şükür. Santrafor için birinci tercih Jonathan David. Morata gittiğinde de Romulo. Romulo birinci tercih ama ikna etmek gerekiyor. Sabahki yayında anlattım. Bunlar Okan Hoca'nın birinci tercihleri. Evet değerli arkadaşlar, güzel, keyifli bir yayın oldu. Sağ olun, var olun. Yeni izleyen arkadaşlar, yeni gelecek arkadaşlar, kalıcı yorum, sabit yorum bırakırsanız güzel olur. Hype diye bir şey çıktı YouTube'da. Hype yaparsanız videoyu çok önerilen videolar arasına sokarsanız yine beni mutlu edersiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Yarın sabah saat on birde karşınızda olacağım. Yaklaşık üç dört dakika sonra da Musa Yıldız canlı yayında olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Ee, sabahki yayında görüşelim. Hoşça kalın.